Sultan Birinci Ahmet, hanedanın en büyük, deneyimli ve akıllısının padişah olmasına karar bağlayarak veraset yasasını kesinleştirmiş. Ayrıca şehzadelerin sancakta görevlendirilmesi yerine sarayda kalmasını kafes yöntemi ile yasallaştırmıştır. Bu uygulamalar öncelikle aşağıdaki alanlardan hangisindeki gelişmeyi olumsuz yönde etkilemiştir?
Evet, bunlar neyle ilgilidir?
Yönetimle ilgili mi?
Evet, yönetimle ilgilidir. Hanedan nedir Aykun? Hanedan, hatırlıyor musun? Ne demektir hanedan?
Şey,
Yani Osmanlı Hanedanı dediğimiz zaman neden bahsetmiş oluyoruz? Neyi kastetmiş oluyoruz?
sarayın en büyük,
Kimin büyüğü?
sarayın en yüksek rütbesi mi?
Hayır. Osmanlı Hanedanı dediğimiz zaman bütün Osmanlı ailesini kastetmiş oluyoruz.
He.
Osmanlı Hanedanı, Osmanlı ailesinin gelmiş geçmiş tamamı. Yani henüz doğmamış olanlar da Osmanlı Hanedanı'na dahildir. Osmanlı Hanedanı deyince Osmanlı ailesinden yaşamış, ölmüş herkes kastedilir. Tabi burada kastedilen nedir? Neden hanedan kavramı kullanılır? Osmanlı Devleti bir monarşidir. Yani Osmanlı Devleti'nde hanedan, Osmanlı ailesi, Osmanlı hanedanı devleti yönetir. 623 yıl boyunca da onlar yönetmiş. 623 yıl boyunca Osmanlı ailesinden, yani hanedanından 36 padişah gelmiş geçmiş. 36 padişah devleti yönetmiş. Ve bu 36 padişahın birincisi Osman Bey olduğu için bu aileye Osmanlı Hanedanı denmiş. Yani Osman Bey'in soyundan gelenler. Osmanlı Devleti denmesinin sebebi de budur zaten. Osman Bey olması kurucusu. Hanedanın kurucusunun adı budur çünkü. Şimdi Osmanlı Devleti aynı hanedan tarafından yönetilmiş ama hep aynı kurala göre yönetilmemiş. Yani bu hanedandan, bu aileden tahta kim geçecek? Bunun kuralı her zaman net olmamış, belirgin olmamış. Ta 1. Ahmet'e kadar net değil. 1. Ahmet'e kadar nasıldır? Şimdi öncelikle 1. Murat, Osmanlı Padişahı 1. Murat'a kadar ülke hanedanın ortak malıdır. Bu bahsettiğimiz Osmanlı hanedanının ortak malıdır. 1. Murat Bunu değiştirdi. 1. Murat dedi ki ülke padişah ve oğullarının malıdır. Bu şekilde bir düzenleme getirdi. Buna işte saltanat diyoruz. Yani padişahlığın babadan oğula geçmesi. Saltanat. 1. Murat'ın yaptığı düzenlemedir bu. 1. Murat'tan Fatih'e kadar böyledir. Fatih Sultan Mehmet yani 2. Mehmet bunu değiştirdi. 2. Mehmet ülke padişahın malıdır, mülk padişahındır şeklinde bir düzenleme getirdi. Yani artık padişah tahttayken hiç kimse padişaha karşı taht kavgasına girişemiyor Fatih'ten itibaren. Ve Fatih bunu bir kanuna çevirdi. Şunu yaptı Fatih Sultan Mehmet. Fatih kardeş katli kanununu çıkardı. Kardeş katli kanunuyla dedi ki kim tahta geçerse kardeşlerini katletsin. Bunun için de Şeyhülislam'dan fetva aldı ve kardeş katli kanununu çıkardı. 1. Ahmet'e kadar kardeş katli devam eder. 1. Ahmet'ten itibaren kardeş katlini kaldırdı 1. Ahmet. Bunun yerine Ekber ve Erşet sistemini getirdi. Yani yaşı en büyük olan ve aklı en başında olan, en olgun olan tahta geçer uygulaması getirildi. Ve bir de şehzadeler yani tahtın varisleri kafeslere kapatıldı. Buna da kafes usulü diyoruz. 1. Ahmet'ten itibaren.